Bugün sizlere bitenler videosu çekiyorum. Dalin markasının kolay tarama sağlayan saç spreyinden bitirdim. Saçı yumuşatma ve koku anlamında gerçekten çok sevdiğimi söyleyebilirim. Aynı zamanda gerçekten kolay tarama sağlıyor. Yalnız üründe tek sevmediğim şey bu sprey ağzının birazcık dağılarak spreyi yaymaması. Saça eşit bir biçimde böyle püskürterek yaymasını beklerim. Bunda biraz böyle ışın gibi çıkıyor. Nasıl anlatabilirim? Çizgi çizgi çıkıyor. Daha yayılarak sprey formunu görmeyi isterdim. Tek sevmediğim yönü o. Onun haricinde gerçekten çok çok güzel bir ürün. MJ Care markasının pirinç özlü yüz maskesinden kullandım. Gayet güzel nemi tuttuğu, yüzde iyi soğuklaştırdığını söyleyebilirim. Ancak içerisinden çok fazla maske aldıktan sonra bir miktar serum gibi ürünün sıvısı kalır ya. O çok azdı ve ben bunu pek sevmiyorum. Çünkü kalan ürünü dirseklerime, dizlerime uygulamayı ya da boynuma uygulamayı çok seviyorum. Bir süre nemi güzel götürdüğü için cilt bakım rutinimde benim için aslında olmazsa olmaz eğer kullanıyorsam ürünü. Avon markasının dudak yağından bitirdim. Performansı güzel bir ürün. Dudak yağları içerisinde böyle parlaklık verici anlamında gerçekten çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Çoğu dudak kombomda diğer ürünlerin formunu da değiştirmediğini gözlemledim. Bu da güzel bir şey bence. Sevdiğim bir ürün. Şu anda yedekleri de var. Hala da kullanıyorum. Claderm'in şöyle bir kolajen maskesini almıştım. Kolajen tabii ki koklatılmıştır diye tahmin ediyorum. Bu benim fikrim. Açmıştım ürünü. Sonra şurasından güzelce bantladım ama ne yazık ki hava almış. O yüzden kurumuş. Bunu kullanamadım. Çöpe atacağım. Monomer markasının şu şekilde pompalı asetonundan bitirdim. Ojeyi gerçekten çok temiz çıkarıyor. Çok fazla etrafa yaymadan. Bordo ve koyu renkte olan ojeler için aynısını pek fazla söyleyemem ama yine iyi toparladığını düşünüyorum. Tırnak yüzeyini kurutmaya çok meyilli bir ürün. O yüzden kullanırken çok dikkat ettim. Sürekli sonrasında el kremiyle desteklemeye çalıştım tırnak yüzeyini. Fiyatına göre performansının bir tık daha yüksekte olduğunu da söyleyebilirim. Daha sonra Lancome Idol bitirdim. Bu koku anlamında benim için şu sıralar çok fazla tarzım olmasa da kullandığım dönemde çok severek, bayılarak kullandığım bir parfümdü. Kalıcılık olarak da yine benim için yeterli sayılabilecek bir performansı vardı. Ama şu anda artık daha farklı tarzlarda kullanıyorum diyebilirim. Son olarak Elidor markasının Summer Rescue serisinden saç bakım sütü bitirdim. Ürün sıvı yoğunluğu anlamında sprey formuna hiç uygun değil. Sprey değil, pompalı aplikatöre sahip olmalıydı diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten yoğun ve çıktığı zaman, yani uyguladığınızda bu şekilde buralardan akma yapıyor ne yazık ki. Bu da zahmetli hale getiriyor ki en sevmediğim şeydi. Ürün uğraştırmamalı bence. Yumuşatması anlık etki. Yine öyle inanılmaz aman aman güzel bir performans olduğunu söyleyemem. Ortalama bir ürün. Dediğim gibi aplikatör haricinde gayet başarılı. Bitirdiğim ürünler bu şekildeydi. Aralarında kullandıklarınız varsa siz de yorumlarda mutlaka fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.